Heavy Rain bakıldığında sadece konsol oyunu ve bilgisayar oyunu gibi gözükse de bu oyun tam anlamıyla bir başyapıt. Kurgusu, kalitesi üzerinden emek akıyor. Oyun sizi ana karakterin yerine geçiriyor ve vicdan mı yoksa mantık mı veya fedakarlık mı, bencillik mi? Bu gibi soruları sizlere defalarca soruyor. Ünlü düşünür ve filozof Casablanca şöyle diyor. Bazen daha önemli bir şey için duygularını bir kenara bırakman gerekiyor. Hikayemize geçelim. Oğlu Jason'ın 10. doğum gününü kutladıktan sonra Ethan Mars ve ailesi alışverişe gider. Jason ve Ethan'a araba çarpar. Jason ölür, Ethan 6 aylık komaya girer. Komadan uyandıktan sonra Ethan, Jason'ın ölümü için kendini suçlar. Eşi Grace'den boşanır. Zihinsel travmalar ve baygınlıklar yaşayan Ethan, küçük bir banliyö evine taşınır. 2 yıl sonra diğer oğlu Sean ile parktayken gözleri kararır ve bayılır. Uyandığında sonbahar aylarında küçük erkek çocuklarını kaçırıp onları yağmur suyunda boğan ve ardından göğüslerinde bir orkide ve yakınlarda origami figürü bırakmasıyla bilinen origami katil tarafından oğlunun kaçırıldığını öğrenir. Triptokain adlı bir ilaca bağımlılığıyla mücadele eden bir FBI profil uzmanı olan Norman Jayden, başka bir origami kurbanının ölümünü araştırmaktadır ve aynı gün çocuğun tutulduğu hücreyi sulandıran şiddetli bir yağmur fırtınasıyla öldüğü sonucuna varır. Hava durumu modellerine dayanarak Shaun'un yaşamak için sadece 3 gün olduğunu tahmin eder. Muhabirler tarafından kuşatılan Ethan bir motele girer. Katilden bir cep telefonu bulur, bir tabanca ve 5 origami figürü içeren bir ayakkabı. Katil onu arar ve rakamların her birinin Ethan'ın oğlunu ne kadar sevdiğini belirleyecek testleri nasıl tamamlayacağına dair talimatlar içerdiğini açıklar. Bu talimatları yerine getirdikçe harf harf Sean'ın bulunduğu adresi alır. Testler arasında karayolu üzerinde trafiğe karşı araba sürme, kırık cam ve aktif elektrik direkleri arasında sürünme, parmaklarından birini kesme, uyuşturucu satıcısı Brad Silver'ı öldürme ve kamera önünde zehir içme yer almaktadır. Ethan uykusuzluğuyla baş etmek için bazen moteli kullanan bir gazeteci olan Madison Paige ile tanışır. Madison origami katili ile ilgili kendi araştırmasını yapmaya karar verir. Jayden ve ortağı Teğmen Carter Blake şüpheleri araştırır. Ancak Grace karakola gelip Sean'ın kayboluşunda eski eşiyle ilgili korkusunu söyleyene kadar hiçbir sonuç çıkmaz. Ethan'ın psikiyatrisi Connor Dapper hastasının baygınlıklar geçirdiğini açıkladıktan sonra Blake ve amirleri Ethan'ın tutuklaması için bir emir çıkarır. Buna ikna olmayan Jayden diğer olası yolları araştırmaya devam eder. Bu arada özel dedektif Scott Shelby Origami katilinin aileleriyle tanışır. Sevdikleri, kaçırıldığında aldıkları mektupları ve diğer eşyaları toplar. Kurbanlardan birinin annesi olan fahişe Lauren Winter, origami katilini bulmak için kendisinin eşlik etmesine Scout'u ikna eder. Soruşturmaları, onları katil olduğunu iddia eden dikkat çekmek isteyen bir zengin çocuğu olan Gordy Kramer'a götürür. Ancak onu sorgulamaya çalıştıklarında bir nehrin dibinde batan bir arabada uyanırlar. Lauren'ı kurtaran veya kurtarmayı başaramayan Scout, Gordy'nin babası Charles'ı izler ve oğlunun yıllar önce bir çocuğun öldürdüğü bir olaydan sorumlu olduğunu itiraf etmeye zorlar. Oyun boyunca oyuncu, origami katilinin üç yüzünü ortaya koyan iki ayrı flashback görür. Birincisi, 34 yıl önce ikiz kardeşler şantiyede oynarken görünür. İkizlerden biri olan John Shepard, kırık bir boruya düşer ve çocuğun ayağı sıkışır. Bir yağmur fırtınası boruyu suyla doldurmaya başlar. İkinci flashback'te John'un kardeşi babasını uyandırmak için eve koşar. Ancak babası çok sarhoştur ve ona yardım edecek durumda değildir. Korkmuş ve kafası karışmış olan çocuk, kardeşi boğulurken onu ancak çaresizce izler. Bu nedenle origami katili doğar. Kendini feda etmeye istekli bir baba arayan katil, kurbanlarını kardeşinin ölümüne benzer bir şekilde öldürmektedir. Zaten katilin kim olduğunu anlamışsınızdır. Dedektif Scout. Çocuğun kardeşinin ölümünden hemen sonra evlat edinilen Scout olduğu ortaya çıkar. Dedektif olarak yaptığı eylemler kurbanları için adalet sağlamak anlamına gelmektedir. Daha ziyade suçlarını, kanıtlarını toplayarak ofisteki çöp sepetinde yakmaktadır. Aslında bizim gözümüze gözümüze sokulan ve bizim görmediğimiz ve sürekli düşündüğümüz acaba katil kim, acaba bu mu, yoksa başka birisi mi? Aslında adamlar sizin gözünüze katilin kim olduğunu sokmuş. Fakat siz görmüyorsunuz. Bu da çok güzel bir ayrıntı olmuş Heavy Rain için. Yani Scout katilden bırakılan eşyaları incelemek değil de kanıtları yok etme peşinde baştan beri. Fakat biz bunu bir türlü göremiyoruz. Benim Heavy Rain hakkında paylaşacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler.